Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Allah'a ve Rahman ismini basit sebze sohbeti sonra basit İngilizcesini. Kur'an, sünnet, ayet, hadis, sohbet. Şimdi İnsanoğlu'nun en önemli organı kalptir. İnsanoğlunun en önemli organı kalptir. Başta böyle yani kalp manevi organ iki tür, yani kalp en önemli organıdır. İki türlü kalp vardır. Bir et parçası, bir de manevi Rabbani kalp. Rabbani kalpte sen sen yani maneviyatın içindedir. Amelin, istikameti, ibadetin yani. Anlatabiliyor muyum? Yani senin ya, kalbinde yani yani senin kalbinde istikametin şeyidir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir günah işledin, bir tane günah yazılır. Bir tane siyah, siyah nokta olur. Hemen yazılır, akşama kadar bekleyen tövben kapı affedilirdir. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane siyah nokta, günah işledim, bir tane siyah nokta olur. Sevap, sevap işledim hemen silinir. İki, o, hemen silinir. Ama kalbin mühürlenirse işte o zaman işte tık, tıkması gelsin bir daha açılmaz yani. Kal, onda manevi dua himmetini, evliya, enbiya, Allah dostu verilen duası lazım. Kalbi açmasın. O da yeterli olmasa yani adama dönemezsen yani himmet dua lazım. Nazar lazım. Evliyanın, bir evliyanın bir duası lazım. Belki o zaman Allah-u Teala rahmet kapısı açıktı, belki açabilir. Anlatabiliyor muyum? Felsefe. Yani değil mi? Kalp, kalbin en önemli bölgesi kalptir. Kalp, vücudun en önemli bölgesi kalptir. Vesselam.